Hava sıcaklığının mevsim normalleri altında seyretmesi Antalya'daki meyve sebze üretimini olumsuz etkiledi. Şu anda bir çilek serasındayız ve çileğin bu seradan çıkış fiyatı yaklaşık otuz lira. Ancak bu rakam geçen yıl on üç liraydı.
E, fiyatlar da geçen yılın iki katı, iki buçuk katı. Yani şu anda e, Antalya veyahut da Serik halinde çilek fiyatı yirmi beş liradan ve bunun daha üstünü veren alıcılar da var. E, doğal olarak da bu sene azlığından dolayı hava şartları malumunuz, hava çok çok soğuk ve çilek e, büyüyemiyor, e, olgunlaşamıyor. Bunun sonucu olarak da şu an fiyatlarımız inanılmaz derecede benim gözümde yüksek. Çünkü bir de alım gücü önemli çilek için. İnşallah e, havalar biraz ısınacak gibi gözüküyor. Isındıktan sonra tekrar e, bir rayına oturur diye düşünüyoruz.
Şu anda soğuklar biliyorsun bugünden itibaren seralar yine yanmaya başlayacak. iki üç gün yağmur yaptı. Antalya tolu yaptı. Tolu'dan da seralar göçtü. Bunun yanında da hem tolu hem toluda soğuk yaptı, don yaptı. Çilek de bundan ve bu havadan da etkilendi. Tam manası güneşi alamadığı için çilek de kırmızı renk alıyor. Fotosentezi tamamlayamadığı için çilek de kendini tamamlayamıyor, renk almıyor. Çilek de şu anda soğuklar olduğundan dolayı kendini tamamlamadan seranın içini on, on iki, on üç derecede asla ve asla çıkaramıyoruz. Pazarda tüketicinin alacağı fiyatta tahmin edebiliyorum ben bunu otuz otuz beş liralar gibi.
Bir kilo çilek otuz beş lira, bir kilo çilek otuz beş lira. Emekliye yüzde bir indirim, emekliye yüzde bir indirim.
Fiyat listesine göre alıyoruz zaten. Aynen. Listesi var e, already. Ona doğru poşet alıyoruz üç kilo günlük yüz kilosu olmuş. Derken yani bize maliyeti otuz liraya mal oluyor abi.
otuz liraya satıyorsun.
otuz beş.
Bana bak. Paranın dediği gibi altı
Serik fiyat listesine göre gittiğimizde yirmi yedi yirmi sekiz arasında bir miktarda alışımız oluyor. Tezgahta ise otuz otuz beş arası satıyoruz. Vatandaş ne yapsın? Gelen hani bir kilo alma yerine yarım kilo, iki yüz elli gram.
beş lira kim yiyebiliyor? İki aydan fazla oldu, üç aydan fazla oldu, ben yiyemedim. Yani. Kimse on beş yirmi lira aşağı düşmedi ki. Nasıl yiyeceğiz? Yani sebzeden de olduk, meyveden de olduk.
Normal. E, televizyonda daha çok duydum. Çok şaşırdım bugün ne kadar harcayacağım. Ama normal fiyatlar.
Üzüm yirmi beş abi. Vay be. Aşar canım, memuru aşar, emekliyi aşar.
Mecbur kalıyoruz. Kiloyla alacağımıza on liralık on liralık alıyoruz. Maksat çocuklar e, yesin diye.
Muz mu? Muz on iki lira.
Seradaki fiyatı otuz lirayı bulan çilek semt pazarında tüketiciye kilosu otuz beş liradan sunuluyor. Vatandaş bir kilo çilek alamayınca iki yüz elli gramlık işte bu paketlere ilgi gösterdi.
Bir kilosu otuz beş lira, evet, çok pahalı.
Ne kadar olsa alırdınız?
Ya on beşe filan, ona. Üç tane torun var. Kaç tane düşecek bir kilo alsam?
Ne yapacaksınız peki?
Almadan gideceğim, ne yapayım? Başka çarem yok. İnan telefonda şimdi torun istedi.
Bu paket on lira. Aslında bu şekilde alabilirsiniz.
Yetmez ki o. İkişer tane düşse aç. Aldığıma değmez yani.